Tansiyon nedir? Tansiyon sebebi nedir? Vücutta otofaj sistemiyle nasıl tedavi edilir? Kısaca onunla bahsedeceğim. Vücudumuzdaki çöplerin, toksinlerin, bozulmuş besinlerin ve besinlerin depolandığı hücreler yağ hücrelerdir. otuzlu yaşlarda yağ hücrelerinin içi tamamen çöplerle, bozulmuş besinlerle dolmuştur. Bunun sonucunda yağ hücresi özelliğini kaybedip iltihaplı ve çöp dolu hücre özelliğini almıştır ve vücuda zarar vermektedir. Vücut buna karşı bir iltihabi reaksiyon oluşturur. Bu iltihabi reaksiyon sonucu da serbest radikaller, toksinler oluşur. Bunlar kan damarları yoluyla organları besleyen kılcal damarlara gelir. Dolayısıyla bu kılcal damarlarda hasar oluşturur. Bu hasar sonucu kılcal damarlarda kasılma meydana gelir. Kılcal damarlarda kasılma meydana geldiği zaman ana damarlar içerisinde kan miktarı artar ve basınç artar. İşte bu kan artmış kan miktarı ve basınç artışı tansiyondur. O nedenle kullanılan ilaçlar daha çok damarları genişletmeye yönelik ama e, damar iç basıncı artışına neden olan sebebi tedavi etmez. Bu yüzden eğer siz iltihabi yağ hücrelerini yok ederseniz e, tansiyon kendiliğinde düzelmiş olur. İşte bunu yok eden de otofaj sistemidir. Otofaj sistemi iltihaplı yağ hücreleri yok eder, damarlara giden toksinleri temizler. Bu şekilde tansiyon normale döner. İşte ilk otofaj sistemi çalıştıran su diyet tedavisidir. Su diyet tedavisi otofaj çalışır, otofaj kanı ve iltihaplı hücreleri temizler.